Merhabalar, Osmanlıca Matbu Metin okumalarımıza Ahmet Ağaoğlu'nun Üç Medeniyet isimli kitabından devam ediyoruz. Ee, ahlak bahsini anlatıyordu. Burada kalmıştık. Halbuki hakikati halde kendi mezhebinde ve batın ve zahir kelimelerinin ifade ettikleri hakiki manalar, manaların, manalardan bile e, bir haberdir, habersizdir. Ma mafi şurasını da derhal ilave ediyoruz ki e, maliyat ve ahlakiyat-ı İslamiye'nin, İslam'ın ahlak kısmının ihya yani yeniden canlandırılması ve inkişafı geliştirilmesi ve itilası yal, e, yalnız yine e, zarih tarik olacak. Bu yanlış yazılmış. Şu nokta fazladan. Tarik ki Sofiye'ye e, makul ve asrın ruhu ile e, ahenkdar bir tarzda tecdit ve eğla yüceltme anlamında itmekle kabildir. Tarik-i Sofiye dediği e, tarikat ehli. E, bunları e, asra uydurmakla mümkündür, kabildir diyor. Dini müesseselerimiz arasında hayat kabiliyeti bilhassa burada görüyoruz. Hayat kabiliyeti, yani hayatta kalma yeteneğini ancak bu noktada görüyoruz diyor. Yalnız o müesseseyi tazelendirmek, kendine yeni bir kan ve ruh üflemek ve teşkilatını asrın icabatına göre tertip etmek lazımdır. Yani tasavvufu da tarikatları da diyor, asrın icabına göre yeniden düzenlememiz, onlara yeni bir canlılık, ruh vermemiz gerekir. Hülasa, yani özetle, hülasa olarak dine denilebilir ki dinin ahlaki tesirleri pek zayıf, pek cansızdır. Bu noktayı nazardan din zaten müessir, yani tesir edici bir amil, bir etken sebep olmak kudretinden pek uzak kalmıştır. Medreselerimizde ahlak dersi tamamen madum olduğu gibi, yani ortadan kalktığı olmadığı gibi, e, alimlerimiz de ahlakı vez- vezaif ve vecaib, vazifeler ve vecaib bir diniyenin, yani dinin vaciplerinin, emirlerinin vecaib-i dini, diniyenin haricinde telakki Eyle, burası yine eksik yazılmış. Telakki ile olacak herhalde. Telakki bile, pardon. B'nin noktası yok. Telakki bile edemiyorlar. Yani matbaa hatasını <laughs> düzeltmekten okuyamıyoruz yani. Bile olacak bu, bile. Telakki bile edemiyorlar. Fakat yukarıda gördüğümüz veçile bu vezaif yani vazifeler ve vecaib, vecibeler dahi bir takım kuru, cansız, ruhsuz ve adet ve adatı ru zümre sırasına geçmiş olan kaidelerden ibaret olduğundan, yani ahlak kuralları diyor, bizim anladığımız anlamıyla dinin gerektirdiği ahlak kuralları e, kuru, cansız, hissiz kalmıştır olduğundan fert ve cemiyeti, toplumu ve insanı, bireyi e, yükseltecek, onlara kuvvetli heyecanlar verecek, yüksek, burada da K'nin çizgisi çıkmamış, yüksek tezahürata e, sevk eyleyecek, e, asır eyleyecek asireden mahrumdur. Şimdi edebiyatımıza gelelim. Ha, din ahlak üzerindeki etkisinden bahsetti. Burada felsefi e, altyapısının olmadığını, medreselerde dinden ayrı bir ahlak dersi okutulmadığını anlattı. Şimdi de işin yani edebiyatın ahlak üzerindeki etkisini anlatacak. Şimdi edebiyatımıza gelelim. Meat teessüf, üzüntüyle birlikte bu sahada da gerek e, biz ve gerek e, mülhim olduğumuz, yani ilham aldığımız e, muhitler, çevreler fakiriz. Ama ne kadar fakiriz? Ha, burada ünlem koymuş. Çok fakiriz diyor bu konuda. Edebiyat konusunda. Meşrutiyetin ilanına kadar yalnız medreselerimizde değil, diğer mekteplerimizde de ahlak namına bir ders mevcut değildi. Meşrutiyete kadar ahlak dersi yoktu diyor. Mekteplerde olmadığı gibi edebiyat ve matbuat, edebiyat ve basın sahasında da bu hususa ait mühim bir eser yazılmamıştı.
Ve yazılamazdı. Zira bu gibi mevzuları tetkik ve hakkında telifat, yani eser vermek anlamında telifat neşredebilmek için memlekette kuvvetli fikri cereyanların mevcudiyeti elzemdir. Yani edebi konularda e, ahlakla ilgili edebi metinler oluşturabilmek için fikri cereyanlar, yani ideolojilerin olması gerekir. Mevcudiyeti lazımdır diyor. Bizde ise e, ta son e, zamanlara kadar bu gibi cereyanlar hemen yok gibi idi. Fikri cereyanlar bizde son zamana kadar yok gibi idi. Avrupa'daki fikir cereyanları e, başımız üzerinden başımız üzerinden gelip geçmiş ve bizim haberimiz bile olmamıştı. Avrupa'daki o fikri cereyanlar, ideolojiler bizim başımız üzerinden geçti ama bizim haberimiz bile olmamıştı diyor. Ee, ne kadar süremiz var? Biraz daha okuyabiliriz. Fikriyat nokta-i nazarından her ne kadar bugün Darülfünunumuzun bazı şubelerinde bazı mecmua, dergi sahifeleri, sahifeleriyle, burada nun yazılmış ama Y olacak bu, sahifeleriyle e, Avrupa'nın en son mütefekkirlerinin nam ve eserlerinden, yani isim ve eserlerinden bahsolunursa da muhit-i fikri itibariyle Fransa'da Pascal'ın, Almanya'da e, Lan Leibniz, ha, Leibniz zamanlarından daha geriyiz. Yani Avrupa'da Fransa'dan ve Almanya'dan bu konularda çok daha geriyiz. Lisanımızda ahlakiyata ait hiçbir mühim eser olmadığı gibi e, iptidai olacak. Bu Y değil de B olacak. İptidai mekteplerde de, yani ilkokullarda da çocuklarımızı necip ve yüksek fikir ve hislere ısındıracak hiçbir telif mevcut değildir. Yani bu konuda yazılmış bir eser yoktur diyor. Burada okumamızı bitirelim. Gelecek dersler kaldığımız yerden devam ederiz. Herkese iyi günler diliyorum.